Kalite, farklı açılardan bakılabilen çok yönlü bir kavramdır. İşletmeler için kalitenin ne anlama geldiğini anlamak, başarıya giden yolda çok önemlidir. Genel kabul gören bir tanım, Uluslararası Standartlar Örgütü yani I S O'dan geliyor. I S O, kaliteyi bir ürünün özelliklerinin ihtiyaçları karşılama seviyesi olarak tanımlar. Daha basitçe anlatmak gerekirse, müşterilerin ihtiyaçlarını ve beklentilerini sürekli karşılamakla ilgilidir. Bir kahve makinesi gibi basit bir ürün düşünün. Kaliteli bir kahve makinesi sadece kahve yapmaz, aynı zamanda bunu sürekli olarak yapar. Kullanımı kolaydır ve uzun ömürlüdür. Ama kalite sadece belirli kurallara uymakla ilgili değildir. Sürekli gelişmekle, ürünleri, hizmetleri ve süreçleri daha iyi hale getirmekle de ilgilidir. Bu sürekli mükemmellik arayışı, işletmelerin rekabette öne çıkmasını ve değişen müşteri isteklerine ayak uydurmasını sağlar. Tıpkı kahve yapma şeklimizin zamanla değiştiği gibi, kalite anlayışımız da değişiyor. Bu, sürekli öğrenme ve uyum sağlama yolculuğudur. Kalitenin özünü tam olarak anlamak için verimlilik, etkililik, kusurlar ve uygunsuzluklar gibi bazı temel kavramlara bakmamız gerekiyor. Verimlilik, işleri doğru yapmak, kaynakları boşa harcamamak ve süreçleri kolaylaştırmak demektir. Etkililik ise doğru işleri yapmak, istenen sonucu getiren işlere odaklanmakla ilgilidir. Çok kaliteli şemsiyeler üreten ama bunları iyi satamayan bir şirket düşünün. Üretimde verimli olabilirler ama müşterilere ulaşmakta etkili değiller. Kusurlar ve uygunsuzluklar aynı madalyonun iki yüzü gibidir. Kusur, bir ürünün veya hizmetin istenenden farklı olmasıdır. Örneğin, yeni bir arabanın üzerindeki bir çizik bir kusurdur. Uygunsuzluk ise süreçler ve sistemler de dahil olmak üzere istenenden herhangi bir sapmayı kapsayan daha geniş bir terimdir. Bu kavramları anlamak, şirketlerin nerede gelişebileceklerini görmeleri ve kaliteyi iyi yönetmeleri için çok önemlidir. Şirketler, kusurları ve uygunsuzlukları düzelterek müşteri memnuniyetini artırabilir ve hatalı ürünler yüzünden para kaybetmeyi azaltabilirler. Kalite fikri yeni değil, kökleri yüzyıllar öncesine dayanıyor. Ustaların özenle ürünlerini yapmalarından, eski uygarlıkların standart ölçüler geliştirmesine kadar kalite arayışı insanlık tarihi boyunca hep vardı. Ama günümüzdeki kalite yönetimi anlayışı sanayi devriminde başladı. Seri üretim yaygınlaştıkça ürünlerin aynı kalitede olmasını sağlamak ve farklılıkları azaltmak daha da önemli hale geldi. Frederick Taylor ve Henry Ford gibi öncüler, bugünkü kalite kontrol yöntemlerinin temellerini atan bilimsel yönetim ve montaj hattı gibi fikirler ortaya attılar.
yirminci yüzyılın ortalarında W. Edwards Deming, Joseph Juran ve Walter A. Shewhart gibi önemli kişilerin çalışmalarıyla kalite anlayışında büyük bir değişim yaşandı. Onların fikirleri, şirketlerin kaliteyi nasıl gördüklerini ve yönettiklerini değiştirdi. Kalitenin önemini ve istatistiklerin süreçleri iyileştirmedeki rolünü gösterdi. Yıllar içinde kalite yönetimi, toplam kalite yönetimi, altı Sigma ve yalın üretim gibi yeni fikirler ve yöntemler ekleyerek gelişti. Bu yaklaşımlar, bugünün rekabet dolu dünyasında kalitenin sürekli değişen yapısını gösteren müşteri odaklılığı, sürekli gelişme ve çalışanların katılımını vurguluyor. W. Edwards Deming, Joseph Juran ve Walter A. Shewhart, modern kalite yönetiminin kurucuları olarak görülüyor ve her biri bu alanda önemli katkılarda bulundu. Amerikalı bir istatistikçi olan Deming, en çok İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'daki çalışmalarıyla biliniyor. Orada ülkenin sanayisini yeniden yapılandırmasına yardım etti. Yöneticilerin desteğinin, sürekli gelişmenin ve süreçlerdeki değişikliklerin iyi anlaşılmasının önemini vurguladı. Kalite konusunda önemli bir diğer isim olan Juran, kalitenin yönetim tarafına odaklandı. Net kalite hedefleri belirlemenin ve gelişmeyi ölçmek için kriterler oluşturmanın önemini vurgulayarak, kalite planlama, kontrol ve iyileştirme için düzenli bir yaklaşım önerdi. seksen yirmi kuralı olarak da bilinen Pareto ilkesi, kaliteyi artırmak için hangi işlere öncelik verileceğini belirlemede kullanılan bir araç haline geldi. Genellikle istatistiksel kalite kontrolünün babası olarak anılan Shewhart, üretim süreçlerindeki değişiklikleri anlamak ve kontrol etmek için istatistiklerin kullanılmasında çığır açtı. Kontrol çizelgelerini geliştirmesi, süreçleri izlemek ve sorunları görmek için görsel bir araç sağlayarak kalite kontrolünde büyük bir değişiklik yarattı. Bu öncülerin fikirleri ve öğretileri dünya çapındaki endüstrileri çok etkiledi ve şirketlerin kalite yönetimine bakış açılarını şekillendirdi. Verilere dayalı karar alma, müşteri odaklılık ve sürekli gelişmeye verdikleri önem, bugün bile rekabetin çok olduğu küresel pazarda en iyi ürünleri ve hizmetleri sunmaya çalışan şirketlere yol gösteriyor.